Taci Onur, kaleci Bora, dönen top. Taci Onur Yürüker. Önde alırsa tehlike olacaktı. Tarsus girdi araya. Sağ kanatta Koray. Ortası içeriye. Arka direğe doğru Mehmet. Canı pahasına golünü kaydetmeyi başardı Mehmet Kaya. Uzaklardan bir şut. Enfes bir gol. Koray. Pası, bir hata var Mehmet. Önüne aldı. Şutunu gönderdi Mehmet Kaya. İlk yarının son anlarında farkı 4'e çıkardı. Uzaklardan bir şut. Enfes bir gol. Mesut Çolak. Kaleci Bora, dönen top Mesut önde kaldı. Yaya çıkardı Hüseyin Boduk, o bıraktı. Tarık döndü vurdu, bir gol daha. Tarık Akar. Ortası Mesut yayda aldı, önüne bıraktı. Koray karşı karşıya. Koray'dan bir gol daha. 8-0. Tarık. Destek gelince geriye döndü. Koray. Şut açısı aradı. Koray vurdu, bir gol daha.